Başlatalım. Canlı yayında mıyız? Evet, tamam. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft canlı yayındayız. Ve misafirimiz var. Ya çık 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 eşek çık. Shadow Slay'i hatırlarsınız. İsmi Miraç'tı. Geçen bir video çekmiştik. Videoyu göstereyim size şöyle bir. Neredeydi ya? Lan ben niye WhatsApp'ı açtım yanlışlıkla? Ee, YouTube. Bu araları gör, görürsünüz zaten. Çünkü ben oynarım oynarım. Neyse. Bir dakika videoyu göstereyim size. De ben videoyu çatmamışım ki. Neyse boş verin. Bugün atarım videoyu size. O çok eski bir video ama neyse boş verin. Videoya geçelim. Miraç, ne yapacağız bu videoda sen söyle. Yapacağımızı. Ne yapacağız?
Bu videoda bir, bir yapışkı, yapı kapışması yapacağız.
Eee Miraç, ben de yapı kapışması videosu editlemedim daha doğrusu. Arkadaşlar gel gelen var mı yayına? Yayına gelen var mı? YouTube'dan canlı yayını açayım mı? Canlı yayını kim izliyor? Sen mi izliyorsun Miraç?
Ne?
Sen mi izliyorsun yayını?
Bir.
Söyle. Yapacağımızı. Ha, ben izliyorum galiba. Ne yapacağız?
Bu videoda bir, bir yapışkı, yapı kapışması.
Ne yapıyoruz Miraç? Doğru söyle. Ne yapıyoruz? Hayır, T N T patlatmaca yok. Dostlar, şuradan komutumu alacağım. Alalım şöyle. Dostlar, YouTuber'lar falan kusura bakmayın. Telif atmayın lütfen. Ben videonuzdan sadece komut alıyorum. Miraç, sana komutu atayım mı? Boş ver ya. Öf.
Bugün arkadaşlar ben direkt kısaca açıklayayım da. O ne lan? O ne be? Ha doğru, ben alev topu atmıştım. Bugün arkadaşlar amacımız ne yapacağımızı söylüyorum. En güçlü kazmayı seçeceğiz. Gex. Bakın. Netherite'ımız olacak. Allah.
Netherite değil, netherite değil.
Netherite kazma. Bunun büyüsünü siz göreceksiniz. Allah, kazmayı yaptım yanlışlıkla. Bir de daha da güçlüsü olacak. Ama bunları bilmeyecek. Miraç'a Miraç bulmaya çalışacak. Hangisi güçlü? Kılıç mı Netherite pickaxe mi? Birisinin büyüsü fazla, birisinin büyüsü az. Kim sence? Sence hangisi?
Ne?
Sword mu, Sword mu pickaxe mi? Birini seç. Hangisi?
Dört.
Ya doğru doğru. Bak gücüne bak. Bir de kazmanın gücüne bak. Öf öf, yanlış yapmışım.
Ben bir ötedeyim.
Bu sefer şakasız en iyi kazma. Bu sefer şakasız en iyi kazma. Bu sefer şakasız en iyi kazma da. Ee, öyle taş alalım. Birazcık taş. Şuraya koyalım. Yayını iz- kaç kişi izliyordur acaba? YouTube'dan canlı yayını açayım mı? Canlı yayını kim izliyor? Bu sefer şakasız en iyi kazma. Bu sefer şakasız en iyi kazma. Bu sefer şakasız en iyi kazma da. Ay kara yazı çok yüksek ya.
Ee,
Öyle taş alalım. Birazcık taş. Kara yazı çok yüksek Miraç. Kara yazını düşürmem lazım.
Ee, ayarlar. Küp hızı galiba ya. Çıkış. Bit hızı. Canlı yayın. otuz F P S. otuz F P S. F P S ile alakalı bir şey yok ki burada ya. seksen bin mi? Ne? Yavaş olsun ya. İyi kalite. Tamam. Miraç, yayının kalitesini iyileştirdim azıcık daha ya.
Ben Game of Survival.
Ne?
Bak ve çok güzel bir kılıcım var.
Ay durum çok kötü Miraç. Neden biliyor musun? Biz şimdi P altı yaptım bunu ben. P üç. Düşük kalite olsun be. Yine de hızlı olsun. Dur. Bekle, yapma yapma. Yapma yapma. Kırma şunları. Bekle. Survival'a geçiyorum ben. Bekle. Kazmalardan hatırlıyor musun Miraç? Miraç, bu kazmaları hatırlıyor musun?
Aa, hazırlıyorum.
Özel güçlü survival. Ya ben nasıl bir dreamci bir oyun diyorum kendime ya. Ben nasıl iyi oyuncu olabilirim ki böyle olunca? Ah, çıldıracağım.
Hey, bende de komular var.
Evet. Ö, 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 b, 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 Yani öyle Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, na na skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi toilet. Miraç bak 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 bak. Ağaca bak. Ağaç odununa bak. Ağaç odununa bak. Elmas kazma çok güzel duruyor bu arada. Onu fark ettin mi? Elmas kazma aşırı güzel duruyor.
Kuzey O P Survival'dasındır. Aa, bu odunlar niye elime gelmiyor ve ben niye bunlar şeylere tekrar atıyorum?
Miraç, ben süper güç kazanmak istiyorum.
Hayda.
Bak süper güç kazanacağım şimdi, bekle. Bak görüyor musun? Şimdi seçeneklerden görüş açısı normalde attribute yazıyorum. Arrow. Movement speed base set sıfır nokta üç. Attribute arrow
Tek son bir ekmeğim kaldı.
base set sıfır nokta üç. Bak Miraç, hızıma baksana benim. Ya
İyi de ben ben O G Survival'dayım. Bak.
tamam tamam, iyi böyle.
O G Survival'ın bir özelliği daha var.
Ne?
Oo, ya.
Miraç, Immortal benim asıl.
Ve
Immortal'ı benim. Ben bir imme, Immortal'ım. Ya internet. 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 Ah, ben böyle yayının da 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 da. Ya ben böyle yayının, daha doğrusu böyle.